Dünyada zevalin elemiyle visalin lezzeti zeval buluyor. Visalin lezzetinin zeval bulması zevalin elemiyle oluyor. Yani kavuştuğun anda kavuşmanın lezzetini bile tadamıyorsun. Çünkü o kavuşmanın arkasında biliyorsun ki arkasında zevalin elemi var. Yine ayrılık olacak. Hani Üstad Hazretleri Van'a, memleketine gittiği zaman diyor ya, va essafa diyor. Ben memleketime geldim diyor, baktım ki diyor en büyük gurbeti diyor memleketimde gördüm diyor. İşte Birinci Dünya Harbi'nde yıkılmış medreseler, vefat etmiş talebeleri, mahvolmuş mahalleler, en büyük gurbeti diyor vatanımda buldum diyor. Visalin lezzeti zeval buluyor, zevalin elemiyle. Kavuşmanın lezzeti zeval buluyor, batıyor, zevalin elemiyle. Yani buradaki her kavuşmanın arkasında ayrılık var. Burası cennet değil, beka alemi değil, visal alemi değil. Burası firak alemi. Darül hizmet, darül ücret değil.